Merhaba sevgili dostlar, ben E F Y. Yine hızlı, net ve ispatlı bir Türkçe yama videosuyla karşınızdayım. Şu arkada da yanımda da Tofu var. E, canlı yayınlara katılanlar bilecektir. Hemen mevzuya gireyim. Şöyle bildiğiniz gibi yapmış olduğum, kendim de kullanmış olduğum Türkçe yamaları sizlere de fayda sağlaması niyetiyle sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Epic Games'in daha yeni ücretsiz olarak vermiş olduğu The Spectrum Retreat isimli oyunun Türkçe yamasının nasıl yapıldığını anlatacağım bu videoda. Hemen belirteyim. Steam için de Epic için de geçerlidir. Epic'te birazcık olaylar alengirli. Lütfen dikkatli izleyin. Zaten aklınıza takılan tüm sorulara daha siz yoruma yazmanıza gerek kalmadan video içerisinde cevap vermeye çalışacağım. Aynı zamanda beni de şu yandaki kanallardan takip edebilirsiniz. Ee, kanalıma göz atıp videolarımı da izleyebilirsiniz. İnşallah yine böyle binlerce güzel yorum gelir. Hepinize de ilginiz için çok teşekkür ediyorum. Hadi yapılışına geçelim. Yama dosyası ve oyun gördüğünüz gibi masa üstümde. Zaten şu yama dosyası bir tane bir dosya, çok büyük de değil, on üç megabayt falan bir dosya. Bunu size yine her zaman olduğu gibi reklamsız bir biçimde vereceğim. Videonun açıklamasına koyacağım linke tıklayacaksınız. Gidip oradan rahatça indirebileceksiniz reklamsız falan. Yine sizinle fayda içerikli bir paylaşım yapmış olacağım böylelikle. Ee, arkadaşlar genellikle çekmiş olduğum yama videolarında en çok karşılaşılan problem ve yorumlara yazılan sorun şu. Oyun klasörü yok. İşte oyun klasörünü bulamıyorum gibi şeyler yazıyorsunuz. Oyun klasörü olmama gibi bir ihtimal yok. Bulamıyorsunuz arkadaşlar. Bunu bilmeyenler için hemen hızlıca anlatacağım. Bilenler kusura bakmasınlar. E, Epic Games için de Steam için de anlatıyorum hızlıca. E, Epic Games oyunlarında oyuna sağ tıkladığınız zaman dosya konumunu göstermez size. E, dosya konumunu aç diye bir şey de çıkmaz. Bu özelliklerden vesaire de göremezsiniz. E, bunun için Epic Games Launcher'ına sağ tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın dosya konumunu aç seçeneği çıkıyor. Buna tıklıyoruz. E, bu gelmiş olduğunuz klasör Epic Games Launcher'ının, yani Epic Games'in programının e, dosyası ve konumunu gösteriyor. Burada iki tane seçeneğimiz var. Windows on kullanıcıları için şu bölümde bakın en baştaki Epic Games var ya, ya buna tıklarsınız yahut da kafanız karışıyorsa nerede olduğunuzu kaybedeceksiniz. Yukarı ok tuşu vardır bakın. Bu hep bir üst konuma çıkar. Mesela Win otuz iki klasöründen Binaries klasörüne çıktı. Sonra Portal, sonra Launcher, Launcher klasörünün içinden de çıktık. Games isminde bir klasör arıyoruz. Benim klasörüm e, burada oyunlar isminde özel bir klasör olduğu için karıştırabiliyorsunuz. Problem yok. E, geldiniz bu Epic Games'in ana klasörüne geldiniz. Ya burada Games diye bir klasör vardır ya da bu Epic Games klasörünün içindedir. Lütfen buna dikkat edin. Bende D'ye kurulu Epic Games, sizde muhtemelen C'ye kurulu olacaktır. Yani ama en kestirme yol budur. Sağ tıklayıp dosya konumunu aç. Steam oyunlarında da aynı şekilde aynı yöntemi kullanabiliriz. Dosya konumunu aç deriz.
Bu Steam'in ana klasörüne gider. Burada da şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Steam'den Steam Apps klasörünü bulacaksınız. Gittiğiniz, bakın bu direkt ana klasöre gönderdi. Buradan Steam Apps'i bulacaksınız. İçine gireceksiniz. Common. Common'dan sonra oyunu burada görebilirsiniz arkadaşlar. Oyunun klasörünü direkt. Epic için uygulamaya geçelim. Epic'in birazcık çetrefilli olduğunu söylemiştim. Şimdi The Spectrum Retreat isimli oyunun klasörünü bir bulalım tekrardan. Epic Games Launcher'ına sağ tıkladım. Epic Games ana klasörüne geldim. Burada oyunlar içerisinde bakın burada The Spectrum Retreat isimli oyunun klasörünü bulmuş bulunmaktayım. Bunu açtım. Burada bekliyor. E, yamayı uygulayacağım klasör Spectrum Data klasörü. Bunun içine açtım, bekliyorum. Şimdi burada birkaç detay vermem gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle her videomda olduğu gibi e, emeklerinden faydalanmış olduğumuz bu güzel Türkçe yama yapımcısı arkadaşlara, e, kişilere çok teşekkür ediyorum. Bunlar kimlerdir? Çevirmenler Kaan Akyıldız ve sevgili Yusuf Durmuş'a emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Kendileri yapmış olduğu açıklamalarda Yama'nın Türkçe karakteri desteklediğini söylüyorlar. E, aynı zamanda Yama'yı ana dil olan İngilizce üzerine değil Almanca üzerinden uyguladıklarını söylüyorlar. Yani şöyle bir durum söz konusu. Sizin oyunun dilini bir şekilde Almanca yapmanız gerekiyor. İşin gerçeği bu. E, Steam içerisinde bu ayar çok kolay. Kütüphanenize girip sağ tıklayıp oyun dil tercihini değiştirebiliyorsunuz. Ama Epic'te böyle bir ayar yok. Burada ben kendimce bir çözüm ürettim. E, bu çözümü de başka bir yerde göremedim açıkçası. Beğenilerinizle de bunu e, ödüllendirebilirsiniz. Zaten dosyamız buradaydı. Bunu açtım tekrardan. Yama dosyamız burada arkadaşlar. Yama dosyasını açtıktan sonra bu burada duruyor. Bu klasörün içine atacağımızı söylemiştim. E burada zaten dosya şurada. Bakın Resources, Assets, burada da aynısı var. Ben şunu her zaman söylüyorum ve tavsiye ediyorum. Çünkü yanlış bir uygulama yaptığınız zaman geri döndürebilmeniz için bu gerekli. Zaten on üç megabayt olan bu dosyanın sağ tıklayıp kopyala diyorum. Hatta şu masa üstüme kopyalıyorum. Ne yaptım şu anda? Yedeğini aldım. Değil mi? Şimdi de Yama dosyamı buradan tuttum. Oyunun ilgili klasörüne e, Spectrum Data isimli klasöre attım. Hedef dosyayı değiştir diyerek onaylamış oldum. Şu anda Yama uygulaması tamam. Fakat bir problemim var benim. Epic Games Launcher'ı açtığım zaman Epic Games Launcher'da oyun şu anda benim ana dilim Türkçe. Kütüphaneme gelip oyunu başlattığım zaman Yama'yı uygulamış olmama rağmen Yama aktif olmuyor. Şöyle de göstereyim hatta size. Oyun şu anda İngilizceydi. Yani orijinal halindeydi. Şimdi tekrardan e, başlattım. Bakalım Türkçe oldu mu olmadı mı? The Spectrum Retreat de bir puzzle tabanlı bir oyun ama çok da güzel bir farklı bir hikayesi var. Bu hikayeyi anlayabilmek için Türkçe yama, Türkçe altyazı kesinlikle şart olarak görüyorum İngilizcesi olmayanlar için. Bakın gördüğünüz gibi oyun şu anda İngilizce. Bu neden böyle oldu? Şu uygulama erişimi kısıtlanmış. Bunu da göstermiş olayım. Bunun yamayla hiçbir alakası yok.
E, şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Yama yapımcısının da dediği gibi oyun Almanca üzerinden Türkçeleştirilmiş. Yani Almanca dosyalar üzerinden Türkçeleştirilmiş. E, bunu nasıl çözeceğiz E F'ye? Şöyle arkadaşlar, ben bunu şöyle çözdüm. İşin bu noktasına gelirsek. Ayarlara tıklıyorum. Epic Games Launcher dilimi Almanca yapıyorum arkadaşlar. E, Almanca bilmenize gerek yok zaten. Oradan ne ayarlardan çark sembolünün e, ayarlar olduğunu hepimiz biliyoruz. Şimdi zaten açılınca çok da garipsemeyeceksiniz. Kütüphanenin nerede olduğunu biliyoruz. Bakın Almanca yazdı. Belki daha basit bir çözüm de vardır. Ben oyun dosyalarını da inceledim. Hani böyle bir config dosyası falan varsa oynayacaktım biraz ama e, çok şey yapamadım. Hepsi Unity'nin dosyalarıydı. D L L dosyaları falan vardı. Uzatmadan şöyle bakın, kütüphane sembolü bu zaten. Ya, bu sembolleri de aklınızda tutun. Oyunu başlatıyorum. Starten falan yazıyor. Almanca ifadeler. Ya en azından bu oyunu oynarken bir solukta bitirilebilecek bir oyunsa ya da en basitinden oyuna girmeden evvel hemen Almanca yapıp girebilirsiniz yani. Bence basit bir çözüm. Bir de Türkçe oynamayı çok isteyenler için bence çok da göze batacak bir sorun değil. Evet, işte gördüğünüz gibi oyun Türkçe ve e, ses kısmından pardon ses kısmından altyazıları kesinlikle açmayı unutmayın arkadaşlar. E, altyazıları da açarsanız sonra bazı arkadaşlar olabiliyor çünkü ya ben yamayı yaptım altyazılarım gitti <laughs> falan diye, öyle bir durum söz konusu değil. Gördüğünüz gibi oyun Türkçe. Bu dosyayı attığınız sürece oyun Türkçe oluyor. Şu dosyayı, bunu zaten vereceğim size. Oyundan da çıktınız mı? Zorlanmamak adına nasıl düzelteceğinizi hemen göstereyim. Şurada çark sembolü var zaten, bastınız. Bu Almanca dili seçili. Standart veyahut da Türkçeyi seçtiğiniz zaman da zaten şimdi başlat dediğiniz anda tekrardan Türkçe olacaktır. Yani kaç saniye aldı? Belki beş saniye on saniyelik bir uygulama. Aynen gördünüz. Türkçe ifade geldi. Bir de göstereyim tekrardan. İçim rahat etmiyor çünkü ispatlı diyorum. Gördüğünüz gibi tamamen Türkçe. Steam'de bu kadar mevzuya gerek yok. Steam'de de Steam'e girdikten sonra kütüphanenizden oyun dilini Almanca yapmanız yeterli. Bunu da şöyle yapabilirsiniz. Mesela Dying Light'a geldim. Özellikler dedim. Buradan dil kısmından Almanca seçmiş olmanız oyun için yeterli. Steam için yapacaklar da, Steam'de yapacak olanlar da bu şekilde yapabilirler. Ee, yine faydalı bir video olduğunu düşünüyorum. Ee, yine güzel güzel faydalanabileceğinizi düşünüyorum. Valla güzel yorumlarınız beni çok memnun ediyor. Bu işin gerçeği. Ee, bir sürü aboneler geldi. Bir sürü arkadaşımız faydalandı. On binlerce insan izledi diğer yama videolarını da. Çok güzel yorumlar geldi. E, güzel yorum yaptığınız müddetçe ben de size gayet güzel ve içten şekilde cevap vereceğim. Bütün yorumlara anında cevap vermeye çalışıyorum. E, ama üslubun düzgün olması önemli. Çünkü neden? Üslup medeniyettir ifadesini çok kullanıyorum ben. Bu şekilde devam ettiğimiz sürece de hem bu kanalda güzel içerikler çıkacaktır, hem sizler de çok keyifli videolar izleyeceksiniz inşallah. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir beğeniyi çok görmeyin, yorumlara bir kalp bırakmayı çok görmeyin ve abone olup da kanalımın büyümesini destekleyebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla.